Kadar konumuz kaldı şimdi bizim?
Bu son ünitemiz yani. Şu isemi bitirsek aslında bayağı şey yapardık. Bundan sonra çemberlere geçeceğiz. Yarınki derste bak, yarın tekrar ediyorum. Ders yokmuş gibi davranmayın. bir ile iki on geçe arası matematik dersi yapacağız. Tamam mı? E, orada da çembere geçeceğiz. Bugün bunu bitirelim Allah'ın izniyle. Okuyorum birinci soruyu. Kareli zemin üzerinde bir evin farklı şeklindeki odalarının krokileri verilmiştir. Oda kroki üzerinde K L M N dikdörtgeni şeklinde gösterilmiştir. Gördüğünüz şekli.
Yapabilir miyim hocam?
Bir dakika. Buna göre evin oda, mutfak ve koridorundaki kalan yerlerinin al- toplam alanları, pardon, koridoru dışında kalan yerin toplam alanını soruyor. Kaç metrekaredir?
Yapabilir miyim?
Yapabilir miyim hocam?
Hadi Faruk Eymen yapsın.
Yapabilir. Ahmet.
İyi, Faruk Eymen dedi.
Hocam şimdi e, bu küplerin bir kenarının uzunluğu dört santimmiş hocam.
Demin dedi senden önce.
Ben önce odayı bulmak istedi canım. Odayı buldum. Odanın yüksekliği sekiz. Tabanı da sekiz. sekiz çarpı sekizden hocam altmış dört. E, şuradaki paralel kenarın alanı altmış dört.
Şu mu? Ma odanın.
Evet hocam.
Evet doğru. Çünkü tabanı iki, yani tabanı dört. dört daha sekiz. Yüksekliği de sekiz. sekiz kere sekiz. Şurası altmış dört. Evet.
Sonra hocam mutfağın yüksekliğine baktım. on iki santim. altı da sekiz santim. Sonra hocam on iki ile sekizi çarpıp ikiye böldüğüm zaman hocam kırk sekiz buldum.
Evet.
Sonra hocam koridoru bulmak istedi. Yani koridor kaldı. Alt taraf sekiz, yükseklikte yirmi dört hocam.
Ay pardon. dört kere
sekiz çarpı yirmi dörtten hocam sekiz çarpı,
beş tane var burada. dört kere beş yirmi yapmıyor mu burası?
evet hocam ben altı olarak saydım da yanlışlıkla.
Hı hı.
Sonra hocam sekiz çarpı ikiden on altı yüz altmış hocam.
Evet.
yüz altmış ile kırk sekiz topladığımız zaman iki yüz sekiz. dört daha eklediğimiz zaman iki yüz on iki, iki yüz yetmiş iki hocam. Bu dışında kalan Osman bir dakika, dışında kalan yerleri soruyor hocam.
Evet.
iki yüz yetmiş ikiyi de toplam alandan çıkartacağız hocam.
Evet.
Bunun toplam alanı bir, iki, üç, dört, beş, sekiz çarpı dörtten otuz iki hocam. En üstte otuz iki.
Evet. Burası da zaten yirmi idi.
Evet hocam. yirmi çarpı otuz ikiden de hocam altı yüz kırk ediyor. altı yüz kırktan da iki yüz yetmiş ikiyi çıkarttığımız zaman hocam üç yüz altmış sekiz kalıyor.
Zaten sekizli bir şey kaldı. Aynen öyle. Teşekkür ettim. Şimdi arkadaşınız ne yaptı? Koridor dikdörtgen, dikdörtgenin alanını buldu. O da paralel kenar, paralel kenarın alanını buldu. Mutfakta üçgen, üçgenin alanını buldu ve bunları topladı iki yüz yetmiş iki. Sonra ayrıyetten bu soruda bize şunu söylemiş. Şu kırmızıyla çerçeveyle benim maviyle çizmeye çalıştığım yer.
Toplam alan. Toplam alanı buldu. Ve burada bulduğu iki yüz yetmiş ikiyi çıkarttı. Neden? Çünkü boşlukta kalan alanı soruyor bize. Toplam alanın bir dikdörtgen olduğu için yüksekliği yirmi, tabanı da otuz iki, yirmi çarpı otuz ikiden altı yüz kırk. altı yüz kırktan da iki yüz yetmiş iki, iki yüz yetmiş ikiyi çıkarttı. üç yüz altmış sekiz. Cevap C şıkkı dedik. Bir sonraki soruya hızlı bir şekilde geçiş yaptık. Ve ne gördük? Muzlar, domatesler gördük. Bir hektarlık arazinin beş dekarlık kısmına muz serası yapılmıştır. Yapılan muz serasının on arlık kısmına domates ekilecektir. Domates ekilen arazi, domates ekilen alan arazinin ekilmeden kalan kısmının kaçta kaçı? Hadi bakalım.
Yapabilir miyim hocam?
Bir dakika.
Ben hocam yapabilirim.
Efe Yazıcı. Yap bakalım.
En nefret ettiğim soru tarzlarından birisi ama yaparım hocam.
Haydi bakalım.
Şimdi hocam bir hektarlık yazabilir miyim hocam?
Tabii ki tabii ki yaz.
Bir hektarlık arazi diyor hocam. on bin metre. on bin metrekare. on bin metrekarelik arazinin beş bin metrekaresine muz serası ekilmiş hocam. beş binde muz var. Bunun on arlık kısmı yani e, ona hocam bir ar yüz, on ar bin, bin, bin metrekarelik yerine de domates ekilmiş hocam. Hocam domates ekilen, a, a, domates ekilen alan arazinin ekilmeden kalan kısmının kaçta kaçı olur diyor hocam. Hocam domates ekilen alan bu hocam.
Evet.
Arazinin ekilmeden kalan kısmı da yani hocam bu bin bölü beş, yani bir bölü beş burası domates.
Bu bir bölü beş dediğin yer neresi şimdi?
bir bölü. Hocam domatesin toplam şeye yani muz serasına göre alanı.
Hı. Ben şu an tam anlamadım.
Hocam bir bölü.
Sen bir kere daha baştan anlatsana bunu be. Sana zahmet.
Hocam o on bin metrekarelik araziymiş hocam. beş bin metrekarelik kısmına muz serası yapılmış.
Hı. Evet doğru.
Yapılan muz serasının bin, bin metrekarelik kısmına da domates ekilmiş.
Evet doğru.
Yani domatesin muz serasına, domatesin muz serasına oranı bir bölü beş oluyor hocam. Domates ekilen alan arazinin ekilmeden kalan kısmının kaçta kaçına eşitleyeceğim. Arazinin ekilmeden kalan kısmı derken hocam burada ne kastetmeye çalışmış anlamadım hocam.
Arazi bak şimdi bir kere on bin metrekarelik arazin var değil mi? Bunun e, beş bin metrekaresine muz ekilmiş. Geri kalanına bir şey ekilmiş mi? Hayır. Domates ekilmiş ama o muz serasının içine ekilmiş.
Hayır.
Demek ki ekilmeden kalan yer ne kadar? beş bin metrekare.
Yani beş bin. Evet hocam.
Onu söylüyor orada.
Hocam burası da bin metre. Burası da bin metrekare hocam. Kalan kısmı kaçta kaçı olur diyor hocam. bir bölü beşe denk geliyor hocam burada.
Evet, beşte biri kadar kısmına denk geliyor. Cevap Cevap D şıkkı. Tamam mıyız gençler? Geldim üçüncü soruya. Bir kilometre karelik çöp dökme sahası her birinin büyüklüğü bin metrekare olan eş geri dönüşüm sahalarına bölünecektir.
Yapabilir miyim?
Tamam. Buna göre bu çöp dökme sahası en fazla kaç adet geri dönüşüm sahasına bölünebilir? Çınar sende.
Tamam hocam. Şöyle yazımı küçülteyim hocam ben iyice.
Evet, çok kalın senin oluyor. İnceltirsen sevinirim.
Bu nasıl hocam? Kalınlık olarak.
Güzel.
Tamam hocam. Hocam bir kilometre kare demiş hocam.
Hı.
Burada da metrekare demiş hocam. Bize metrekare olarak istiyor hocam soruda da zaten. Metrekare çevirelim hocam.
Evet.
Şöyle hocam. Hektometre kare.
Evet.
Unuttum hocam ismini.
Dekametre kare.
Kısaltılmışını dekametre kare ve metrekare hocam.
Evet.
Bunu şimdi biz bine böleceğiz hocam.
Evet.
bin metrekareye böleceğiz hocam. Sıfırları götürüyoruz hocam.
Evet.
Geriye bin kaldı.
Evet.
Cevap Denizli.
Bin tane şeye bölünecekmiş yani. Bin adet geri dönüşüm sahasına. Şimdi bizim alanımız kilometre kareydi.
Evet.
Kilometre kareyi ne yaptı Çınar? Metrekareye çevirdi. Çünkü bizden metrekare cinsinden istiyor. E, bir kilometre kare, bir, iki, aynı dediği gibi hektometre kare oldu. İki tane daha koyduk, dekametre kare oldu. İki tane daha koyduk, metrekare oldu. E ben bunu bine bölmem lazım. Çünkü bir tanesi bir metrekareymiş. Kaç tane olduğunu bulmak için üç sıfır var. üç sıfırı sildi. Ne kaldı geriye? bin kaldı. Cevap D şıkkı. Geldik dördüncü soruya. K M N L paralel kenarının bütün kenar uzunlukları santimetre doğal sayı, santimetre olarak doğal sayılardır. Tamam mıyız? Kenar uzunluklarının iki basamaklı doğal sayılar olduğu belirtiliyor. L H doğru parçasının uzunluğunun K M doğru parçasının uzunluğundan az olduğu bilgisi verilmiştir. Bakın bu bilgiler önemli soru çözerken. Pardon. L H uzunluğun uzunluğunu da santimetre olarak bir doğal sayıya eşit ise paralel kenarın alanı aşağıdakilerden hangisi olamaz?
Yapayım. Yok, bunu yapmayayım.
Hadi bakalım. Bunu yapayım mı diyen çıkmadı mı?
Yapabilir miyim hocam?
Ben ben hocam.
İlk Eymen dedi hocam.
Sizi bekleyin. Evet, biliyorum.
İlk ben dedim hocam.
Evet.
Eymen yapsın hocam.
Tamam hadi Faruk hemen çöz.
L H uzunluğu da santimetre olarak bir doğal sayıya eşit ise paralel kenarın alanı aşağıdakilerden hangisi olamaz? K M N L paralel kenarı bütün kenar uzunlukları santimetre olarak doğal, doğal sayılardır.
Tamam.
Kenar uzunlukları iki basamaklı doğal sayılar olduğu belirtiliyor.
Bir de G'si yap.
L H doğru parçasının uzunluğu K M doğru parçasının uzunluğundan az olarak verilmiştir.
Hı hı.
L H uzunluğu da santimetre olarak bir doğal sayı. İşte hocam orada da soruyu vermiş.
Hı hı.
Hocam ben önce L H K M'den küçüktür dedim.
Hı hı.
Bir de hocam bunlar iki basamaklı olduğu için L H'ye on bir verdim. K M'ye on iki verdim.
Niye on vermedin hiç?
Aa, doğru hocam on vermedim pardon. Birine on bir, diğerine on bir verdim hocam.
Hı. Devam et.
Hocam, kitabımdan bakabilir miyim hocam? Nasıl yaptığımı.
Bak.
Hocam şimdi e, açıyorum o sayfayı. Buldum galiba.
Bak, kenar uzunlukları iki basamaklı doğal sayı demiş. L H için bunu söylemiş mi? Hayır.
Söylememiş hocam.
Söylememiş.
Bir dakika hocam. on iki Osman bir dakika susana. O, hocam on iki biliyorum.
Eymen sayfa iki yüz dört.
Hocam on iki çarpı on birden yüz otuz iki buldum hocam. Bir dakika hocam ben bunu nasıl bulduğumu hatırlamıyorum. Tamam hocam ben yapamayacağım.
Hatırlamana gerek yok ki. Bir daha çözelim birlikte.
Hocam ben ben deneyebilir miyim hocam?
Hocam ben bunu bir daha çözemedim.
Tamam, dene bakalım.
Hocam ben düşüneyim yapsın.
Tamam.
Tamam hocam. Bir dakikanızı isteyeceğim hocam.
Tamam.
Hocam bu sayfa kaçta?
iki yüz dört, iki yüz beş.
iki yüz dört, iki yüz beşte sayfa yok oğlum. iki yüz üç, iki yüz dört.
iki yüz dört, iki yüz beş Efe.
Tamam hocam ben A buldum hocam.
Tamam. Anlat bize.
Ben daha buldum hocam ama nasıl ben bilmiyorum.
A'yı buldum hocam.
Hocam ben daha bulmuşum ama nasıl yaptığımı hatırlamıyorum.
Ben de.
Tamam, hadi bakalım.
Hocam şimdi K M N L paralel kenarının bütün kenar uzunlukları santimetreymiş. Tamam. Kenar uzunlukları iki basamaklı doğal sayılar olduğu belirtiliyor. Tamam mı hocam? L H doğru parçasının uzunluğunun K M doğru parçasının uzunluğundan az olduğu verilmiş hocam. L H K M'den küçük hocam.
Evet.
Ve her, her, her şeyi şey olacak hocam. İki basamaklı olmak zorunda hocam.
Ama L H için iki basamaklı olacağını söylemiş mi?
Hayır hocam. Aynı. Hocam işte.
Tamam hocam. Buldum.
Hocam a, şimdi hocam A'ya göre yapsak hocam.
Tamam Faruk hemen bekle bakalım.
A, A'ya göre yapsak hocam. Burası dokuz olur.
Hı.
Burası iki olur. En büyük böyle olur hocam. B'ye göre yapsak alt taban on olur. iki basamaklı. Uzunlukta iki olur. yirmi.
Hı hı.
B olur hocam.
Hı hı.
C'ye göre yapsak alt taban on beş olur hocam. Yükseklik uzunlukta iki olur. Alt taban iki basamaklı C de olur hocam.
Hı hı.
D'ye göre yapsak alt taban on sekiz olur. Uzunlukta üç olur. kırk iki olur. iki basamaklı olur alt taban. Bu da doğru hocam.
Evet.
O yüzden A.
Peki niye bire on sekiz olmaz?
Hocam ama şey, şey doğal sayı diyor hocam.
Bir doğal sayı değil mi?
O sayı değil mi?
Burası bir.
Hocam ama öyle hocam öyle olacaksa hocam o zaman hepsini yirmiye bir yaparız. otuza bir yaparız. kırk ikiye bir yaparız.
Evet. İşte niye olmaz diyorum. Ben size soruyorum canım. Allah Allah.
Hocam o zaman soru yanlış olur hocam o zaman.
iki yüz dört.
Hepsini on sekize bir yaparız.
Hocam ben bir yolu kullanarak A yaptım ama ne- hangi yolu kullandığımı hatırlamıyorum hocam.
İşte benim dediğim yok.
Ben de.
Ya ben şunu anladım.
Hocam ben mantık var ona hocam.
Evet.
Ben küçük bir tane çözüm şey yaptım hocam.
Söyle bakalım.
Hocam şurada hani hocam şurası var ya hocam. Kelime payı kenarın bütün kenarlarının uzunluğu dört santimetre olarak doğal sayılardır.
Hı hı.
Kenar uzunlukları iki basamaklı doğal sayılardır diyor hocam.
Tamam.
En az hocam burada hocam iki tane bir burası bir burası bir burası bir de burası vardır ya hocam.
Hı hı.
Dört kenar.
Evet.
Hocam bence de on sekiz neden hocam? Çünkü hocam en az ikiye bölünmesi gerekiyor hocam bir sayı.
Evet, hepsi iki. Evet.
Ama hocam on sekizi ikiye böldüğünüz zaman hocam tek basamaklı çıkıyor hocam. dokuz çıkıyor. Diğerlerini yirmiyi ikiye böldüğünde on çıkıyor. otuzu ikiye böldüğünde on beş çıkıyor. kırk ikiyi ikiye böldüğün zaman on altı çıkıyor. Yok, yirmi altı çıkıyor.
on altı, yirmi bir, yirmi bir.
Neyse yirmi bir çıkıyor.
Hmm.
Hocam bence benim dediğim daha şey hocam. Çünkü hepsini ona göre
Ben anladım ama bu soruda bence Türkçesinde bir sıkıntı var. Çünkü o zaman bize bir kısıt vermesi lazım soruda.
Evet hocam.
Bize onu vermemiş yani. Anlatabildim mi? Bir kısıt olması lazım.
Sorunun dili yanlış hocam. Bence benim yapmamda bir sorun yok yani.
Evet. Yok canım, o senin dediğin anladım ben senin dediğin de o zaman bire on sekizde olur. Niye onu almıyoruz? Dediğin gibi o zaman bire yirmi de olur, bire otuz da olur, bire kırk iki de olur. O yüzden sorunun bence Türkçesinde bir sıkıntı var.
Evet hocam.
Bence hocam yazacakmış. Aynı kendi sayılar değil yani on sekiz, otuz, kırk, yirmi falan onlar kullanılmayacak demesi lazım. Ya da bir.
Yani bir kısıt koyması lazım. Evet, dediğim gibi. Şurada şunu söylüyor. L H K M'den küçüktür ama tamam küçük oluyor. Doğru.
Çünkü K M bir kenar.
Yani
Ya, sorunun Türkçesinde bir yanlış var. Geçebiliriz sadece.
bence de. O yüzden soruyu atlarım.
Ama hocam yine de A olur yani. Öyle yapmazsa.
Cevabı, cevap anahtarını bilmiyorum. Geçelim. Tam o soruda çok zaman kaybettik. Hızlanalım biraz.
Doğru.
Saatimize de bakalım. yirmi, on. Daha on dakikamız var ilk, ilk araya, değil mi? Şimdi şekil birde verilen dikdörtgen şeklindeki kağıt şekil ikide verilen üçgenler hiç boşluk kalmayacak şekilde kaplanıyor. Tamam mı? Şekil birdeki bir örnek kaplama gösterilmiştir.
Yapabilir miyim?
En fazla kaç adet üçgen kullanılabilir?
Yapabilir miyim hocam?
Yapabilir miyim hocam?
Alper Ege.
Hocam ilk önce dikdörtgenin alanını bulmamız lazım. otuzda yirmiyi çarpınca altı yüz santimetre kare.
Evet. Evet.
Sonra üçgenin alanı yüzde yüzü çarp, ay, onu, onu çarpacağız hocam. yüz, ikiye böleceğiz elli santimetre kare. altı yüzü de elliye bölünce on iki çıkıyor hocam.
Evet. Teşekkür ederim. Birer sıfır gitti. Cevap ne geldi?
Hocam,
on iki. Efendim?
hocam ben şunu hocam iyice ameleliğe vurarak şöyle yaptım hocam. Bundan bir tane böyleyse hocam aynı şekilde buraya da kopyaladım gözlerimle hocam. Aynı şekilde kopyalayınca hocam burada da aynısı çıktı hocam ve sınırları böyle oluyor hocam. Şunu
Kendini yorma bu kadar.
hocam öyle hocam onun ucundan hocam dört tane on iki olduğunu ben de buldum da hocam. altı zaten hocam. Alt tarafta iki tane oluyor, üst tarafta üç tane oluyor. Şu da var.
Anladım, anladım ben seni. Ama o kadar yorma kendini.
Evet hocam.
Ne yaparız? Dikdörtgenin alanını buluruz. Bir tane üçgenin alanını buluruz. Dikdörtgenin alanını üçgene böleriz ve kaç tane üçgen kaplayacağımızı buluruz. Geldim altıncı soruya. K L M N paralel kenarında N K R, K R L, L M R üçgenleri verilmiştir.
Yapabilir miyim?
K R L üçgeninin alanı K L M N paralel kenarının alanının kaçta kaçıdır? Çınar.
Tamam. Hocam yazmayı alayım şöyle.
Evet.
Hocam şimdi ama hocam ben bilgilerden hiçbir şey çıkaramadım burada şu an. Ben yapabilir miyim?
Sen demedin mi yapabilir miyim diye?
Dedim ama soruyu tam okumamıştım o zaman.
Oo. Şimdi burada e, üçgenlerimiz ve bir ne diyor bize? Paralel kenarın alanının kaçta kaçıdır? K, R, L. Şimdi birincisi ben şu üçgenin alanını bulabilirim.
Nereden bulurum? Tabanım altmış metre, yüksekliğim otuz metre. Taban çarpı yükseklik bölü ikiden altmış çarpı otuz bölü iki. altı kere üç on sekiz.
Ya ben bunu dikdörtgen zannettim.
ikiye böldüm. Dok-, ya, e, burası ne oluyor? altı üç on sekiz. bin sekiz yüz bölü ikiden ne oluyor? dokuz yüz metrekare benim üçgenimin alanı. Tamam mı?
Hocam.
Hı.
Hocam siz hani hocam şurayı da otuz aldınız ya hocam. Hani şurayı. Şu kenarda otuz aldınız ya hocam.
Ben o kenara otuz almadım.
Ha yükseklik şurası oluyor değil mi hocam?
Yükseklik şu demek.
Pardon.
Şurası. Ben göstereyim.
Evet hocam öyle de oluyor. Şurada zaten yüksekliği otuz verdiği için hocam.
Evet, ben direkt onu aldım. Çünkü bu otuz zaten bu kenardaki şuradaki otuz. Tamam mı?
Doğru hocam.
Şimdi burada ben bu paralel kenarın alanını bulurum. Çünkü paralel kenarın tabanı altmış, yüksekliği otuz. E, taban çarpı yükseklikten paralel kenarın alanı bin sekiz yüz metrekare olur. Üçgenin alanı da gene tabanı altmış, yüksekliği otuz. Taban çarpı yükseklik bölü ikiden dokuz yüz metrekare olur. Şimdi üçgen e, paralel kenarda bin sekiz yüz kaçta kaçıdır demiş. E, dokuz yüz bin sekiz yüzün kaçta kaçı? Yarısı, yani cevap D şıkkı. Tamam mıyız?
Tamamdır hocam.
Tamamız hocam.
Geçtim bir sonraki soruya.
Hocam
Efendim?
o önceki soruda hocam o tamamının alanı mıydı hocam? dokuz yüz şey.
bin sekiz yüz tamamının alanı, dokuz yüz de üçgenin alanı.
Tamam hocam.
Şimdi
Tabii.
kareli kağıt üzerin, üzerine öne A B C D dikdörtgeni çiziliyor. Sonra taralı üçgenler kesilerek A L C K şekli oluşturuluyor. Tamam mıyız? A L C K neresi? Ortadaki paralel kenar, beyaz olan yer. İki şeklin alanı ile ilgili aşağıda verilenlerden hangisi doğrudur demiş.
Yapabilir miyim?
Tamam, hadi bakalım.
Denizli'den başlayayım hocam. A B C D'nin alanı A L C K'nin alanının iki katıdır. Hocam burada iki katı olduğu bilgisine ulaşamayız hocam. Çünkü sadece iki üçgen kesilmiş hocam. Üçgenin de alanını bilmiyoruz.
Ama hesaplayabiliriz çünkü kareli zeminde.
O yüzden bu. Ama hocam bir, bunların bir birim olduğu belli değil. Kaç birim olduğu belli değil hocam.
Sen hepsine bir, bir şunu söyleyebilirsin. E, katını bulabilirsin. Bir birimde, iki birimde önemli değil senin için. Çünkü hepsinde onu doğru kabul ediyorsun. Ben mesela şu bir tane kareye iki birim diyorum. Neden? Çünkü üçgeni bulurken ikiye böleceğim ya. Kesirli sayı gelmesin diye. Şimdi tabanım iki birim, yüksekliğim altı birim oldu. O zaman bu üçgenin alanı ne olur? Taban çarpı yükseklik bölü ikiden altı. E bu üçgenin alanı da ne olur? altı olur. Tamam mı?
Tamam.
A B C D'nin alanı da iki, dört, altı, sekiz, on. Yükseklik de altı. on çarpı altıdan altmış olur. İki katıdır demiş. Bu yanlış. Çünkü biri altmış, diğeri
altı.
Evet.
A, pardon, A L C K'nın alanının iki katı budur demiş. A L C K'ya bakalım. At, birincisi büyük dikdörtgeni altmış buldum. Ortadaki paralel kenarı nasıl bulurum? Bu dikdörtgenden üçgenleri çıkartarak, çıkartarak bulurum. altmıştan on ikiyi çıkartırsam kırk sekiz kalır. E kırk sekiz altmışın yarısı olmadığı için bu yanlış. Tamam mı?
A B C D'nin alanı A L C K'nin alanından küçüktür. Hayır hocam, A L C K'nin alanı A B C'nin alanından daha küçüktür. Onu da çarptık.
Kesinlikle bu da yanlış. Aynen.
A B C D'nin alanı A L C K'nın alanına eşittir. Hayır hocam.
Bu da yanlış.
Değildir.
Aynen.
A B C D'nin alanı A L C K'nin alanından büyüktür. Evet hocam.
Doğru.
Kesinlikle cevap A şıkkı. Soru bu kadar kolayken niye D'den başladın?
Öyle hocam.
Tamam. Zaten aşikar A B C D'nin alanı A L C K'nın alanından büyüktür. A B C D dediği dikdörtgen, A L C K dediği de dikdörtgenlerden üçgenin çıkmış hali.
Birinden çok kötü yankı yaptı.
Evet. Şimdi sekizinci sorudayız. Her satır içine ve sütun içine alan ölçü birimleri yazılmıştır. Satırlarda yazan birimler solda yazanın onda birine eşittir.
Yapabilir miyim hocam?
Bir saniye. Sütunlarda yazan birimler yukarıda yazanın onda birine eşittir. Bir dekar ve bir ar arazi ölçü birimlerine eşit olan toplam kaç kutu vardır? Kim yapabilir miyim dedi.
Hocam yapabilir miyim? Ben hocam ben yapabilir miyim?
Yap. Deniz nerede?
Buradadır hocam.
Buradayım hocam.
Listesi çıkmıyor.
Hocam ilk başta yapınca sonra hiç hak gelmiyor. Sonlara doğru daha çok güzel sorular geliyor. Onları yapacağım hocam.
E baksana hep aynı kişiler yapıyor. Demek ki hak gelecek. Neyse tamam Efe yap.
Hocam bin metrekare hocam. Şey ne demiş hocam? Satırlarda yazan birimler solda yazan solda yazanların bir bölü onuna eşittir hocam. Yani bini ona böleceğiz. Burası yüz metrekare hocam. Sağındaki de on metrekare.
Yazabiliyorsun değil mi sen?
Yazayım hocam.
Yaz.
yüz burası hocam. Kolsuzluğum var hocam oradan yaz. yüz burası.
Evet.
on da burası hocam. Ondan sonra hocam ne demiş bir de? Şunlarda yazan birimler yukarıda yazanın bir bölümü. Ha, aynısı bu da hocam.
Evet.
Burası yüz.
Evet.
Ya hocam yüz yazamıyorum.
Tamam ben yazacağım, bırak. Onda birine böleceğimiz için onda bire böldük. Burası yüz. E bunu da bulmak için bunu onda bire böleceğim.
Evet.
Böldüm.
O da on hocam.
on. Bunu şimdi ne yapacağım? Yine onda birine böleceğim.
Onu da böleceğiz. yüz. yüz hocam.
yüz. Burası on.
Onu da on.
Burası onda bire bölünce bir oluyor.
Orası yüz.
Evet devam et.
Hocam
Hocam ne demiş? Bir dekar ve bir ara, arazi ölçü birimlerinin kaçı, toplam kaç kutu vardır? Ne hocam bir ar zaten yüz hocam.
Tamam.
Hocam bir şey diyeceğim, şu bini sayacağız mı?
Evet. Sayacağım tabii herhalde. Başka olmaz ki o zaman.
Ama hocam bir dekar oldu o zaman. Ondan sonra iki ar burada.
iki daha var hocam, üç oluyor. Ama birini saymazsak iki hocam.
Aynen öyle. İki tane ar var, bir tane dekar var. Bu durumda ne oluyor? Üç tane oluyor. Şimdi ara verelim on dakika.
Hocam mutlu bir haberim var.
Ondan sonra söyle.
Hocam mutlu bir haberim var. Onu da söyleyeyim mi? Hocam son üç soru.
Aa, çok mutlu oldum hakikaten. <laughs> Tamam bakalım. Ama daha efsosu var bunun.
Hocam sonra
Daha efsosu var.
Hocam bilseydim yapardım ya.
Daha hayır, daha efsosu var bunun bak.
Bakın hocam. Son burası var.
Bu bitiyor burada.
İşte hocam burası başka yok. Bu sayfa son.
Aa, hakikaten bitti. Ay çok mutluyum şu an. Tamam bakalım, bir sonraki ders görüşürüz.
Ana.
Bunları bitiririz. Çembere geçeriz. Süper.
Görüşürüz hocam.
Hocam on dakika sonra yine sizin ders değil mi hocam?
Aa.
Evet.
Evet evet benim ders. Haydi görüşürüz.
Allah ders programı bak.
Üzüldüm desem yalan olur.